Kalmıyor ya. Ekmeğim de kalmıyor böyle. Bir
Kara, kara mı oluyor, esmer mi yoksa beyaz mı?
esmer.
Plakı bin dokuz yüz yetmişten beri topluyorum diyebilirim yani. Hoşuma giden sanatçıları alıyordum yani.
Ee, abi nereden e, heves ettin?
Nereden? Ya evde boş zamanlarımız olduğu için akşamları da kahve falan derdimiz yoktu yani. Evde ufak ufak uğraşıyorduk yani. Birer tane plak alıp çalıyorduk yani. Eskiden dükkanlarda hep plaklar kırk beşlikler satılırdı yani. Şimdi öyle bir plak da kalmadı artık. seksenden sonra plak devri kapandığı için o dönemde topluyorduk yani plakları. Birer birer dinliyorduk yani askere gidene kadar. Askerden sonra tabii yine devam ettim de sonradan da bunu mesleğe dönüştürdüm yani. Plakçılık, kasetçilik yaptım. Plakları falan temiz tutmaya çalışıyorum. Yani öyle el, plakları kesinlikle elim değmez yani. O yüzden de bayağı biriktirdim plakları yani. Plak olarak yani sekiz yüz dokuz tane, dokuz yüz tane var yani. beş yüze yakındır kırk beşliğim var. üç yüz tane ama yeni baskı plak değil yani. O dönemde basılan plaklar elimde mevcut. dokuz yüz tane falan var yani. Kasette üç bin tane var yani. üç bin tane dönem plak kasetleri var yani. Hepsi orijinal olmak şartıyla. Şimdi eskiden plaklar özel olarak analogdan doluyordu. Şimdikiler analogdan dolmuyor yani. Gelişmiş teknoloji sistemle dolduğu için yani eski dönemin analog kayıtını vermiyor, tadını vermiyor yani. Vallahi huzuru hitap ediyor desem daha doğrusu olur yani. Yani içeri gelip de yani bununla uğraşıp silme, onu yerine koyup plaka koyup dinleme farklıdır yani.
O günleri arıyoruz esas da. Ama o günlere meraklı insanlar çok kalmadı ya. Eskiden seksen ile doksan yıllar arasında müthiş bir merak vardı plaka yani. Sonra C D'ler çıktı. Daha sonra C D'leri e, telefonlara çıktı. Telefonlar çıktığı için o işler artık yani bundaki ses kalitesi kalmadı yani onlarda. Dinleseler de yani. Mesela ben şimdiye kadar elli yıldır diyelim plak ve kaset topluyorum. Plakların sayısı şu an kırk beşlik olarak bulunmayan şu arkamda gördüğünüz plaklar yani beş yüz tanesi özel olarak doldurmuş. Yani dış kabı yıpranmıştır ama laylonu zamanında bu koruma laylonu yoktu. Yine de içindeki plak yani kondisyon sekiz ile dokuz arasıdır yani. O yüzden o topladığın plakları çalacağın zaman ne hışıltı olur ne bir atlama olur yani. Long play daha keza öyle. O da süperdir yani. Bu odaya benim haricimde çocuk falan giremez yani. Öyle diyelim. Girse de yani onlar bilir benim bunu dikkatli ve düzenli kullandığımı.
E, herkes her şeyi yapar da biraz e, koleksiyon yapması işten gelen bir şeydir. Yani bunları biriktirmek, tamam, birinci hedefte e, ticaridir ama ticarinin yanında böyle zevkine uygun olarak da koleksiyon yapması, yani belki e, gelmiş geçmiş tüm kasetçilerde bulunmayan şeyler şu anda Ramazan abi de istediğimizi iste geçmişte bizim çocukluk dönemimizdeki şarkılar da istesek rahatlıkla bulabiliriz. O şekilde koleksiyonumuz mevcuttur.
Ramazan'ı ben e, otuz beş yıldır tanırım. E, en büyük nedenlerden biri de zaten e, Türk sanat müziğini çok sevdiğim için. Ramazan'da da Türk sanat müziği o da çok seviyor. Çok sevince de e, aynı yerde birleştik tabii. Eski kasetlerden e, doldurmak için mecbur geliyorduk. Daha rahat oturup evinde de ailecek de görüşüyoruz kendisiyle. Oturup daha rahat bir kaset doldurabiliyorduk. İsim isim tek tek yazıyorduk. Şimdiki gibi değil tabii.
Tabii çok eskilere gidiyoruz biz. Ben altmış beş yaşındayım. Çok eskilere gidiyoruz işte. Daha önceden doldurduğumuz kasetleri, plakları baktığın zaman e, mutlu oluyorum. Yani onun gördüğüm o e, mesela Zeki Müren'in ve işte <clears throat> Barış Manço'nun, e, diğer Emel Sayınlar'ın, Bülent Ersoy'ların işte o kasetleri, şeyi, plakları gördükçe mutlu oluyorum. Keşke eskiden kaset gibi olsa da doldursak yeniden, başlasak, saatlerimizi versek buraya diyoruz. E, mutlu oluyoruz yani. Aynı eskileri yaşıyorum. E, Ramazan'da oturup da böyle e, kaset nereden, hangi plaktan neyi alacağız, hangi şarkıyı alacağız? E, onun hesabını yapıyoruz. E, beraber oturup dinliyoruz işte şunu çal, bunu çal, bunu çalalım. Eskileri anıyoruz birlikte. Güzel bir vakit geçiriyoruz aslında yani. kırk yıldır buradan yapıyoruz, devam ediyoruz, dolduruyoruz.
Muhabbetler eğer C D şekline gelirse
Ramazan.
C D olarak kaydederiz yani.
Şimdiki gençler
o kaset doldurduğumuz günler ne günlerdi onlar.
Yıllar önce kasetçi gitmişti.
Yani.
o işte böyle sanat müziğiyle geçtiği için şimdi çocuklara dinlettiremiyoruz.
Yok ya.